Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur ışığında Aile Mutluluğu, Geçimsizliğin Sebep ve Çareleri programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda eşler arasındaki geçimsizliğin tedavi çareleri üzerinde duracağız inşallah. Eşler aile geçimini devam ettirmeye çalışmalıdır. İnsanı yoktan yaratan Cenab-ı Hak, dünya hayatında mesut bir aile saadeti için iyi geçime çok ehemmiyet vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de onlarla, eşlerinizle iyi geçinin. Eğer onlardan hoşlanmasanız, biliniz ki Allah hakkınızdaki çok hayırlı bir işte de hoşlanmamış olabilirsiniz buyurulmaktadır. Bu ayetten de anlaşılacağı gibi eşlerin iyi geçinmeye çalışmaları, aralarında hoşa gitmeyen şeyler olsa bile bunların musamaha ile değerlendirilmesi ve mümkün mertebe geçimsizliğe, ayrılığa yer verilmemesi tavsiye edilmektedir. Eşler rahatsız edici hareketlerden kaçınmalıdır. Eşler arasında evliliğin devam ettirilmesi için eşlerin birbirine karşı nazik davranmaları, yumuşak ve tatlı dil kullanılması çok önemlidir. Bilhassa kadınlar çok kırılgan oldukları için onlara nazik davranılması daha da önemlidir. Bu hususta Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem bir örnek şudur. Hazreti Enes'in radıyallahu anh anlattığına göre bir yolculukta annesi Ümmü Süleym ve bazı kadınlar Resul-i Ekrem'e refakat etmektedirler. Enceşe adındaki sahabe de şiir ve gazeller okuyarak develeri ahenkli bir şekilde hızlıca sürmektedir.
Develerin hızlı bir şekilde yürümesi üzerine kadınların rahatsız olduğunu fark eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona şöyle buyurdu. Ey Enceşe! Billur vazoların kervanını yavaş sür. Billurları kırma. Efendimizin billur vazodan kastı billura benzeyen kadınlardır. Zayıf ve nazik oldukları için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınları cam vazoya benzetip onların incinmesine, acı duymalarına gönlü razı olmadığı için Hazreti Enceşe'ye öyle bir ikazda bulunmuştur. Efendimizin bir başka özelliğini ve güzelliğini Hazreti Ayşe annemiz şöyle anlatır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi eliyle ne bir hizmetçiye ne de bir kadına vurmadığı gibi Allah Celle Celaluhu yolunda savaşmaktan başka eliyle herhangi bir şeye sertçe vurduğunu da görmedim. Eşler birbirine karşı bağışlayıcı olmalıdır. Eşlerin birbirine karşı nasıl davranması gerektiğini Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde açıklamaktadır. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin yardımcılarıdırlar. İyiliği emreder, kötülükten nehyederler. Yine başka bir ayette şöyle buyrulur. Bağışlasınlar, feragat göstersinler. Allah'ın sizi bağışlamasını arzulamaz mısınız? Bağışlamakla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu suç bağışlayanın ancak şerefini arttırır. Allah Allah. Allahu Teala Celle Celaluhu suç bağışlayanın ancak şerefini arttırır. Yukarıdaki ayetler ve hadisten de anlaşılmaktadır ki eşler arasında birbirinin kusurlarını, ayıplarını örtmeye, bağışlamaya ve birbirinin yardımına koşmaya çok ihtiyaç vardır.
Arkadaşlığın ebedi olarak devam edebilmesi için eşler birbirine fedakarlık göstermeleri, feragat göstermeleri, haksızlıklara karşı affedici olmaları, bu konuda haklarından vazgeçmeleri gerekir. Bu fedakarlığı yapabilen eşler hem Allah Celle Celaluhu yanında şerefli kul olurlar ve hem de dünyada aile hayatları mutlu şekilde devam eder. Geçimsizlikte sulh yolu. Evlilikte uyum ve geçim önemlidir. Bu konuda büyük fedakarlığa ihtiyaç vardır. İnsanlarda benlik hissi galip olduğundan fedakarlığı hep karşı taraftan beklemektedir. Bu durumda sulhun tesisi de çok önemlidir. Sulh, anlaşma, iki tarafın da bazı hak ve isteklerinden vazgeçmesi ve fedakarlık yapmasıyla mümkündür. Bu yol, geçimsizliğin sürüp gitmesinden veya ayrılıktan daha hayırlıdır. Nitekim ayette Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Eğer bir kadın kocasının geçimsizliğinden yahut kendisinden yüz çevirmesinden endişe ederse, aralarında bir sulh yapmalarında onlara günah yoktur. Sulh daima hayırlıdır. Zaten nefisler kıskançlığa hazırdır. Eğer iyi geçinir ve Allah'ın eğer iyi geçinir ve Allah'tan korkarsanız şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Anlaşmazlıkların çözümü, şey eşler arasının düzeltilmesi ve hakem tayini. Eşlerin çabalarına rağmen aile huzuru sağlanamaz ve yuvanın yıkılma tehlikesi baş gösterirse yapılacak son iş hakemlere başvurmaktır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de müminleri kardeş ilan etmiş ve bu kardeşlerin araları bozulduğu zaman aralarının düzeltilmesini emretmiştir. Bu kardeşlik ve emir mümin eşler için de geçerlidir. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle belirtilmektedir. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Bu hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Size oruç, namaz ve sadakadan daha üstün bir şeyi haber vereyim mi? Evet dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kişi arasını düzeltmektir. Zira iki kişi arasının bozulması dini kökünden kazır. Hakem konusunda Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Eğer erkek ve kadının ayrılmasından endişe duyulacak bir durum varsa, kadının tarafından bir hakem ve erkek tarafından bir hakem belirlenir. Eğer karı ve koca durumlarını düzeltmek isterlerse, Allah Celle Celaluhu onları muvaffak eder. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu alim ve habirdir. Her şeyi bilir ve her şeyden haberdardır. Hakemlerin iyi niyetli çabaları sonuç vermezse son çare boşanma ve ayrılmadır. Boşanma meşru olmakla birlikte Cenab-ı Hakk'ın sevmediği bir helaldir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah katında, Allah katında helal olan şeylerin en sevimsizi eşini boşamaktır. Yine bir başka hadislerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Meşru mazeret olmaksızın kocasından kendisini boşamasını isteyen kadına cennet kokusu haramdır. Erkek boşanmaya ait meseleleri bilmeli. Talak, boşanma işi bir yönden meşru ise de diğer bir yönden yasaktır ve sakıncalıdır. Aile hayatından beklenen şeyler elde edilemeyince veya iffet ve geçim bakımından bir fenalık yüz gösterirse boşama meşrudur, iyidir. Fakat böyle bir zaruret bulunmadıkça boşama kötüdür. Güzel görülmez. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Allah katında helal olan şeylerin en sevimsizi boşanmaktır.
Onun için aile hayatını yaşatmaya çalışmalı. Gereksiz olarak ayrılma ve boşama olaylarına meydan vermemelidir. Bunun sorumluluğundan çekinmelidir. Nitekim Allahu Teala eğer düzelir ve size itaat ederlerse artık onlara kusur arayıp durmayın. Ayrılmak için hile ve çareler peşinde koşmayın buyurmuştur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam meşru mazeret olmaksızın kocasından kendisini boşamasını isteyen kadın cennet raihasını, kokusunu alamaz. Diğer bir ifadeyle cennet ona haramdır buyurmuştur. Boşamak mecburiyetinde kalan bir erkeğin dikkat etmesi gereken hususlar. Eğer boşanmak mecburiyetinde kalmışsa o zaman da dikkat etmesi gereken hususlar şu şekilde sayılmaktadır. Bir, kadını kendisiyle temasta bulunmadığı temizlik günlerinde boşamalıdır. Nitekim İbn Ömer radıyallahu anh ailesini hayız içerisinde boşamamış, boşamıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer radıyallahu anh oğluna söyle, karısına müracaat etsin, temizleninceye ve sonra hayız görüp tekrar temizleninceye kadar saklasın. Ondan sonra isterse yeniden boşasın ve isterse saklasın buyurdu. İki. Birinci temizlikte bir talak boşamalı ve daha fazlaya gitmemelidir. Birden üç talak boşamamalıdır. Çünkü bir talak ile boşarsa pişmanlık halinde tekrar nikahını alabilir. Eğer birden üç talak ile boşarsa artık pişmanlık fayda vermez. Ancak vuracağı başka kocadan, şey varacağı başka kocadan boşandıktan ve iddet bekledikten sonra alabilir. Bu da mümkün olmayabilir. Olsa bile vicdanında nefret hislerini uyandıracak bir haldir. Halbuki bir talak ile boşarsa bu mahzurların hepsi ortadan kalkar. Tekrar almayacak olsa da alacak olsa da zorluklar ortadan kalkmış olur. <clears throat> Üç. Ailesini boşarken tahkir ve kendisine eziyet etmemelidir. Bilakis ne yapalım kader böyleymiş gibi teselli edici cümleler ile yaklaşmalı, tatlı konuşmalı ve yumuşak nazik davranmalıdır. Hatta mümkün olduğu kadar bazı hediyelerle gönlünü almaya çalışmalıdır. Nitekim ayette Allah onları faydalandırın buyurmuştur. Eğer nikah esnasında mihri müeccel konmamışsa Bu yardımı yapması vaciptir. Yani evlenme muamelesinde erkek tarafından kadına verilen nikah bedelinin karşılanması şarttır. Dört. Erkek evlilik hayatında olduğu gibi boşandıktan sonra da karısının sırrını katiyen açıklamamalıdır. Çünkü bu açıklamalar hem gıybete girer hem de fitneye sebep olur. Bu da haramdır. Salihlerden bir zat ailesini boşamak istediğinde kendisine ailenin niçin boşuyorsun diye soranlara aile sırrı ifşa edilmez, açıklanmaz dedi. Boşandıktan sonra kendisine niçin boşadın diye soranlara da artık kendisiyle hiçbir alakam kalmamış bir kadından bahsetmeye bir hakkım yoktur diye cevap vermiştir. İşte bunlar karının kocadaki haklarıdır. Evet, gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.